DipTrace ile üç boyutlu şematik çizim ve baskı devre tasarımı kursumuza tekrar hoş geldiniz. Ben Doçent Doktor Dursun Akaslan, Doktor Öğretim Üyesi Mehmet Hadi Süzer hocamızla birlikte bu dersimizi işlemeye devam ediyoruz. Bugünkü dersimizin konusu arkadaşlar panel oluşturma üzerine olacaktır. Hazırsanız başlayabiliriz. Şimdi arkadaşlar panel derken günlük hayatımızda çok yaygın olarak kullandığımız bir ee, özellikle eğer çikolata alıyorsanız Nestle'den falan bunları panel şeklinde yapılır. Çünkü küçük küçük kırabilirsiniz. Bir tane örnek olarak bir tane göstereyim, kameraya da göstereyim. Şu bir paneldir. Panel şeklinde. İstiyorsanız yiyebilirsiniz. Ben dağıtayım. Şu gördüğünüz paneller olabilir. Mesela çikolatanın her bir Şimdi maliyeti düşürmek için aynı plaketleri tek aynı tasarım üzerine yerleştirmek mümkün arkadaşlar. Ek olarak farklı plaketleri de aynı tasarım üzerine yerleştirebiliriz. Yani panel sistemini kullanarak arkadaşlar hem e, aynı tasarımı birden fazla yapabiliriz veya farklı tasarımları farklı sayılarda da yapabiliriz. Şimdi panel oluşturmak için yapmamız gereken şey arkadaşlar e, panel menüsünü kullanıyoruz. Panel oluşturur diye bir menümüz var. Şimdi bunun ayrıntılarına bakacağız. Bu pencereciye ulaşmak için araçlardan, yani menü, araçlar menüsünden panel oluştur seçeneğini tıklandığı zaman böyle bir pencerecikle karşı karşıya geleceksiniz arkadaşlar. Şimdi panel oluşturmada bizim için önemli olan kenar şeklidir arkadaşlar. Bu dersimiz bu kenar şekilleri üzerinden işlenecek. Şimdi DipTrace tarafından desteklenen iki tane kenar şekli var. Birincisi V şekli çizik, ikincisi de sekmeli olarak bilinir. Bu tamamıyla endüstriyelle ilgili arkadaşlar. Yani yaptığınız çizimin e, sanayide bir karşılığı olması lazım panellerin üretilebilmesi için. Şimdi ilk önce V şekli çizikle başlayıp daha sonra diğeriyle devam edelim arkadaşlar. Şimdi panel demek arkadaşlar ne demek? Sonuçta bizim bir şematik çizimimiz vardı. Daha sonra bunu P C tasarlama arayüzüne gelerek kılıflarını oluşturup daha sonra yollarını çizdik. Daha sonra bunları istediğimiz sayıda çoğaltabiliriz ızgara bölgesinde. Bunun için yaptığımız şey bir matris şeklinde satır ve sütun bilgisini girmek. Şu an gördüğünüz gibi bunlar her biri bir tane plakettir arkadaşlar. Bu e, gördüğünüz resmin tamamı nasıl biz panel diyoruz arkadaşlar. E, e, yok hocam bir şey çıkıyor şu an. Bakayım.
Kendi kameramı. Şimdi arkadaşlar bakarsanız şurada bir çizik görüyorsunuz. Dikkat edin şurada ve şuralarda. Şunların hepsi dikkat ederseniz V şekline benziyor. Çünkü amaç nedir? Bu panelin e, plaketleri bastıktan sonra rahatlıkla kırılabilmesini sağlamak. Dikkat ederseniz hem alt tarafından, alt katmandan yani dış katmanlardan hem de üst taraftan bu panel e, çiziği V şeklinde çizilmiş. Bu açı genellikle otuz derecelik bir açıya tabidir arkadaşlar. Farklı açılarla da artık endüstrideki karşılığı ama otuz dereceye yapılır. Her iki taraftan da yaptığınız için arkadaşlar kolay bir şekilde kırabilirsiniz. Şimdi bu paneli oluşturmak için ayrıntılı bilgi vermeye çalışalım. İlk önce bir panel oluşturabilmek için arkadaşlar ilk önce plaketin sınırlarının çizilmesi gerekir. Plaketin sınırları çizilmeden arkadaşlar panel oluşturmanız mümkün değil. Eğer siz panel oluştur menüsünü açıp oluştursanız bile ilk önce sizin plaketin sınırlarını çizmeniz istenir. Daha sonra kaldığınız yerden devam eder. Yani panel oluştura girdiğiniz değerler silinmez. Plaketi çizdikten sonra kaldığınız değerler tekrar kullanılır otomatik olarak. Yani DipTrace'in böyle bir özelliği var. Örnek olarak bir tane plaketimizin olduğunu düşünelim. Bunun genişliğini ve yüksekliğini ben yirmi milimetre olarak belirledim. Ee, şimdi yirmi milimetre ne demek? Yaklaşık dört yüz milimetre karelik bir plaket boyutu var demektir arkadaşlar. Şimdi ben istiyorum ki on iki tane bundan büyüteyim. Yani bunları şöyle de girebilirsiniz. Sütunu bir girebilirsiniz. Satırı on iki girebilirsiniz. Fakat önemli olan sanayideki karşılığı olması lazım. Hızlı bir şekilde üretebilmek için. Genellikle kare şeklinde üretilir bunlar. Ne kadar kareye yakınsanız o kadar. Eğer kareye yakın değilseniz birbirine en yakın olan EKOK dediğimiz en küçük ortak bölünen, en büyük ortak bölünen mantığında olduğu gibi. Örnek olarak on iki tane ben plaket oluşturmak istiyorum. Aynı tasarımı kullanmak istiyorum. O yüzden panel oluştur penceresinde sütun sayısını üç girdim. Satır sayısını da dört girdim. İsterseniz bunu değiştirip farklı da girebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar panel oluştururken ilk başta plaket sayısını belirtiyoruz. Bunun için sütun ve satır sayısını giriyoruz. Daha sonra da plaketler arası boşluk ne olacak? Örnek olarak varsayılan olarak gördüğünüz gibi sütunlar arası boşluklar iki virgül dört milimetre. Satırlar arası boşluklar da burada yine iki virgül dört milimetre olarak belirtilmiş. E, şimdi bu girdiğiniz arkadaşlar plaketler arası boşluklar panelin boyutlarına dahil değildir arkadaşlar. Yani ek olarak siz plaket dört yüz mü dikkat ederseniz normalde bunun ne olması gerekiyor? Her bir plaketin genişliği yirmi milimetre olduğu için yüksekliği, işte bakarsanız normalde bizim sütun sayımız üç olduğu için genişlik ne olması lazım? altmış olması lazım. Satır sayımız da dört olduğu için seksen olması lazım. Ama her bir sütun ve satır arasına biz iki virgül dört milimetre eklediğimiz için toplamda ne oluyor? altmış dört virgül sekiz ile seksen yedi virgül iki. Yani ne yapıyorsunuz? Siz panelin genişliğini arttırıyorsunuz. Çünkü önceki resminde de bakarsanız e, şuradaki gerçek resme bakalım. Şimdi bu plaket arasındaki boşluklar gördüğünüz gibi bunlar kırılacak. Yani gerçekten plakette olmasına rağmen, panelde olmasına rağmen plaket için bir anlam ifade etmiyor. Bunlar kesildikten sonra da zaten bunlar kırılmış olarak kabul edildiği için bunlar zaten bir alan tasarruf etmeyecek zaten. O yüzden bunların yok olacağını düşünmemiz gerekiyor. Eğer bu değerleri girdikten sonra tamam tuşuna basarsanız arkadaşlar sahnede birden on ikiye kadar numaralanmış plaketler görülecek ve plaketler arasındaki boşluklar bizim girdiğimiz aralıklara göre hesaplanacak. Şu gördüğünüz aralıklar arkadaşlar sütunlar arası mesafe. Ben bunu örnek olarak iki virgül dört milimetre girdim. E, satırlar arası mesafe de bu. Yani bu değerleri girerken kesinlikle sanayide kime üretecekseniz bu Gerber dosyasını kime vereceksiniz onlardan geri dönüt alarak yapmanız gerekiyor. Çünkü onların dizgin makinelerine göre bu işlem yapılması gerekiyor. Şimdi ek olarak bir de panelin arkadaşlar kenar rayları var. Yani dış çember var. Yani normalde biz ilk eklediğimiz zaman sadece şuralara girdik. Dikkat ederseniz onuncu, on bir yani dış tarafta kalan şeylerin bir dış kenarlığı yok. Buralar yok. Ama isterseniz buralarda bir dış kenarlık ekleyebilirsiniz. Bunun için de yine panel oluştur penceresinde panel kenar rayları ekle seçeneği var. Her bir köşe için ayrı ayrı girebiliyorsunuz. Yani sol kenar için ayrı, sağ kenar için ayrı, üst için ayrı, alt için ayrı girebilirsiniz. Bunları da yine panelin boyutunu arttırır arkadaşlar. Az önce bakarsanız neydi? altmış dört virgüldü değil mi? Şimdi altmış dokuz virgül oldu. Çünkü hem sağ taraftan hem de sol taraftan biz ne yaptık? Paneli genişlettirdik arkadaşlar. Bunlar tekrar plakete dahil değildir. Yani e, sisteme her eklediğiniz şey plaketin sınırlarını etkilemez. Sadece panelin sınırlarını ekler. Bu da kullanacağınız e, plaket dediğimiz R F dört materyalinin yoğunluğunu yani kullanım miktarını arttıracaktır. Fakat önemli olan bizim için plaketlerin kendisini korumak olduğu için tavsiyemiz her zaman biraz da parça olsa kenarlıkların eklenmesi gerekir. Şimdi arkadaşlar e, biz V şeklini seçtiğimiz için V şeklini özel dediğimiz için ekledik. Panellerimizin kenarlarını da seçtik. Artık bunu bitirebiliriz. Bu dosyaları gönderebiliriz. Bir de şu dosya önemli var. Şimdi siz eklediğiniz şeyi ızgara bölgesinde sadece birinci paneli plaketi görebiliyorsunuz. Diğer plaketleri göremiyorsunuz. Çünkü bunlar zaten aynısı olduğu için tekrar tekrar göstermenin bir anlamı yok. Yani bilgisayarınızın grafik kartını ne yapar? İşlemcisini yorar. O yüzden sadece birincisinin aynısı olduğu için diğerlerini göstermek zaten anlamsız. Fakat görmek istiyorsanız, yani üretime gitmeden önce son halini görmek istiyorsanız ne yapabilirsiniz? Dosya menüsünden baskı ön izlemeni seçerseniz arkadaşlar plaketlerin panellerde nasıl göründüğünü görebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi her bir plaketin aynısı, birbirinin aynısı olduğunu görebilirsiniz. Ve bunlar simetrik olarak arkadaşlar panele dağıtılmıştır. Bu seçimi siz yapıyorsunuz. Örnek olarak biz üç tane sütun seçtiğimiz için üç sütun, dört tane de satır seçtiğimiz için dört tane satıra plaketler dağıtılmış. Eğer oluşturduğunuz paneli değiştirmek veya kaldırmak istiyorsanız arkadaşlar yine panel oluşturma menüsünü kullanıyoruz. Yaptığımız şey satır ve sütun sayısını bire indirmek. Yani satır ve sütun sayısını bire indirirseniz paneli oluşturduğunuz gibi kaldırabilirsiniz veya değiştirebilirsiniz. Yani eğer satır sütun sayısını yer değiştirmek isteyebilirsiniz veya arttırmış, arttırmak isteyebilirsiniz. Bunun için bunu kullanmanız gerekir. Şimdi bir diğer de arkadaşlar bu V çizik şekli dediğimiz panel oluşturma yöntemi. Yani plaketler arasındaki kırılmayı nasıl yapacaksınız? Mantık bu. Bir de arkadaşlar sekmeli var. Mesela burada gördüğünüz gibi yine üçe üç sütunlu, beş tane satırlı bir tane bizim panelimiz var. Her panelde gördüğünüz gibi plaketler var. Şimdi plaketler arasında sekmeler var. Küçük küçük köprücükler var. Şu gördüğünüz gibi. Şurada daha büyük hali. Şurada küçük küçük noktalar var gördüğünüz gibi. Bu da daha büyük bir hal arkadaşlar. Şimdi biz şu dairelere, bunların montaj deliğine benziyor dikkat ederseniz. Bunlara biz fare ısırığı diyoruz. Çünkü fare ısırığına benzediği için bu ismi vermişler. Ve şuna ise arkadaşlar sekme diyoruz. Yani sekme normalde ne için kullanılır? Geçiş için. Mesela biz tab e, klavyemizdeki tek tuşu mesela bu bir sekmedir. Ne yapıyorsunuz? Pencereler arası geçiş yapıyorsunuz. Bu da aynı mantık. Plaketler arası geçiş işlemi de kullandığı için bunlara sekme işlemi verilmiş arkadaşlar. Şimdi bunların her birinin ayarlarını özelleştirebilirsiniz arkadaşlar. Bunun için yine biz ne yapıyoruz? Bu sefer V şeklini seçmiyoruz. Panel oluşturulan sekmeliyi seçiyoruz. Sekmeliyi seçtikten sonra satır ve sütun sayınız aynıysa değişmez. Değiştirebilirsiniz. Burada da gördüğünüz gibi birinci plaket gö- görünüyor. Devre elemanlarını görebiliyorum taraflarını. Diğerlerini görmemin bir anlamı yok. Zaten e, aynısı. Şimdi dikkat ederseniz artık plaketler arasında ne var? Sekmeler var. Küçük küçük sekmeler var. Bir plaketten diğer plakete geçmek için. Bazı plaketler dört tane sekmeye sahipken köşedeki plaketler sadece iki tane sekmeye sahip. Çünkü bu nedir? Tasarımla ilgili bir durum arkadaşlar. Şimdi sekmeli çizerseniz bu sefer e, kenarlıklar, yani plaketler arası boşluklar ve e, panelin kenarlar arasındaki boşluklara ek olarak bir de sekmelerle fare ısırıklarını özelleştirebiliyorsunuz. Şimdi bu gördüğünüz şu sekmeydi demiştik hatırlarsanız arkadaşlar. Şimdi sekmenin genişliği ne olacak?
Şu köşe yarıçapı ne olacak? Sekmenin. Veya sekme aralığı ne olacak arkadaşlar? Bunları girebiliyorsunuz. Bunları deneyerek farklı değerler girebilirsiniz. Fakat bunları girerken de arkadaşlar elemanlar arası uzaklık, işte endüstrideki bu makinenin e, tasarımı hangi sınırlara izin verip vermedi hepsi önemli. Aynı şekilde şuradaki fare delikleri dediğimiz fare ısırıkları arkadaşlar. Bunları da özelleştirebiliyorsunuz. Şu deliğin çapı ne olacak arkadaşlar? Deliğin aralığı ne olacak? Şunlar hizalanacak mı? Aralardaki hiza miktarı ne olacak? Bunları girebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani her ayrıntıyı özelleştirebiliyorsunuz. Bunlar oldukça yaygın kullanılan arkadaşlar iki tane yöntem. V şekli çiziği ve sekmeli plaketler arasını. Ama makinenin tasarımına göre çok değiştirilebilir. Mesela az önce gösterdiğim çikolatanın şekli gördüğünüz gibi farklı. Burada U şeklinde plakalar arası şeyler oluşturulmuş. Şimdi Hadi hocamız size devreyi çizecek ve bu devreyi nasıl panellerde oluşturabiliriz ayrıntılı gösterecek.